Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, yeni dersimize devam ediyoruz. Videolarımızı kaydetmişiz. Birinci dersten itibaren her gün sabah akşam çalışa çalışa buraya kadar gelebilirsiniz. Dersimiz çok kolay. Hafta içi her gün saat 10.30'da Instagram Medrese Sevdalıları sayfasından yapıyoruz. TikTok'tan Ali Huzur sayfasından yapıyoruz. İnşallah siz de okuyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Cezimlere geldik. Cezimler nasıl okunur? Şöyle göstereyim. Harfler birbirine tutma, bağlama harfleri. Mesela bu E harfi, bu da cezimli B. E'yi B'ye çarpıyoruz. Ep. Tutuyoruz yani. Ep. Esere gelirse ip, ip, üp. Tamam mı? Bu harfin adı cezim. Üstün cezim. Ep, ip, üp. Ep, ip, üp. Et. Tutuyoruz. Bakın et. Et. İt. Üt. Et. İt. Üt. Tutuyoruz. Sonra peltek geldi. Es. İs. Üs. Yani dilini dişine basıyor. Es. İs. Üs. Sonra cim harfi geldi. Bec. Bakın B'yi C'ye çarptık. Tuttuk yani. Bec. Bece olmaz. Becce olmaz. Bec. Biç. Büç. Bec. Biç. Büç. Siz de sesli bir şekilde okuyun. Elif ba cüzü mutlaka alın. Tekrar ediyorum. Ep. İp. Üp. Et. İt. Üt. Es. Peltek. Es. İs. Üs. Bec. Biç. Büç. Evet. Bunun daha geniş yazılımını da inşallah zaman geçtikçe ekleyeceğiz inşallah. Selamun Aleyküm.